Bazı mükelleflerin 2024 geçici vergi dönemlerinde enflasyon düzeltme işlemleri erteleniyor. Gelir İdaresi Başkanlığı tarafından hazırlanan ve 29 Ağustos 2024 tarihinde imzalanmak üzere Cumhurbaşkanı'na sunulan Vergi Usul Kanunu Genel Tebliğ (Sıra No 563) ile enflasyon düzeltmesi kapsamı dahilinde olup 31 Aralık 2023 tarihli gelir tablosundaki brüt satışlar toplamı 50 milyon TL'nin altında olan mükelleflerin 2024 hesap döneminin ikinci ve üçüncü geçici vergi dönemleri sonu itibarıyla enflasyon düzeltmesi yapılmamasına yönelik düzenleme yapılmaktadır. Tebliğin, Cumhurbaşkanı tarafından imzalanmasından sonra resmi gazetede yayımlanması beklenilmektedir. 2024 hesap dönemi ikinci ve üçüncü geçici vergi dönemlerinde 213 sayılı Kanunun mükerrer 298. maddesine göre enflasyon düzeltmesi uygulaması. 213 sayılı Kanunun mükerrer 298. maddesinin A fıkrasının 8 numaralı bendinin B alt bendinde yer alan yetkiye dayanılarak 2024 hesap döneminin ikinci ve üçüncü geçici vergi dönemlerinde 213 sayılı Kanunun 174. maddesi kapsamında kendilerine özel hesap dönemi tayin edilenlerde 555 sıra nolu Vergi Usul Kanunu Genel Tebliğine göre karşılık gelen ilgili dönemde enflasyon düzeltmesi yapma yükümlülüğü bulunan mükelleflerden 31 Aralık 2023 tarihli gelir tablosundaki brüt satışlar toplamı 50 milyon TL'nin altında olanların 213 sayılı Kanunun mükerrer 298. maddesinin A fıkrasının 9. bendi kapsamındaki mükellefler hariç, enflasyon düzeltmesi yapmaması uygun bulunmuştur. Özel hesap dönemine tabi olan mükelleflerde ise, 2024 takvim yılında sona eren hesap dönemine ilişkin gelir tablosundaki brüt satışlar toplamı, bu fıkra kapsamındaki uygulamada dikkate alınacaktır. Bu mükellefler tarafından 2024 hesap döneminin ikinci ve üçüncü geçici vergi dönemlerine ilişkin beyannamelerin ekine dönem sonu bilançoları eklenmeyecektir. 213 sayılı Kanunun mükerrer 298. maddesinin A fıkrasının 9 numaralı bendi kapsamında sayılan ve münhasıran sürekli olarak işlenmiş altın, gümüş alıma satımı ve imali ile iştigal eden mükelleflerin, mezkür fıkranın 1 numaralı bendinde yer alan şartlara bakılmaksızın, her bir geçici vergi dönemi sonu itibarıyla enflasyon düzeltmesi yapma zorunlulukları bulunduğundan, bu mükellefler, 31 Aralık 2023 tarihli gelir tablosundaki brüt satışlar toplamı 50 milyon TL'nin altında olsa dahi 2024 hesap döneminin ikinci ve üçüncü geçici vergi dönemleri dahil enflasyon düzeltmesi yapmaya devam edeceklerdir.
Öte yandan 31 Aralık 2023 tarihli gelir tablosundaki brüt satışlar toplamı 50 milyon Türk Lirası ve üzerinde olan mükellefler, 2024 hesap döneminin ikinci ve üçüncü geçici vergi dönemlerinde enflasyon düzeltmesi yapmaya devam edeceklerdir. Tebliğin yayımı tarihi itibarıyla 2024 hesap dönemi ikinci geçici vergi dönemine ilişkin beyannamelerini veren mükelleflerin durumu. Enflasyon düzeltmesi yapmaması uygun bulunmakla birlikte, 2024 hesap döneminin ikinci geçici vergi dönemindeki mali tablolarını 213 sayılı kanunun mükerrer 298. maddesi kapsamında enflasyon düzeltmesine tabi tutan ve enflasyon düzeltmesi sonrası oluşan kar veya zararlarını yasal defterlere kaydetmek suretiyle bu döneme ilişkin geçici vergi beyannamelerini tebliğin yayımı tarihi itibarıyla vermiş olan mükelleflerin söz konusu döneme ilişkin yasal kayıtlarını düzeltmelerine gerek bulunmamaktadır. Bu durumdaki mükellefler, enflasyon düzeltmesinden kaynaklı kar veya zarar kayıtları ile enflasyon düzeltmesi yapılmamasına göre oluşan kar-zarar farkını, 2024 hesap dönemi ikinci geçici vergi dönemine ilişkin beyannamelerinde duruma göre kanunen kabul edilmeyen giderler veya zarar olsa dahi indirilecek istisna ve indirimler bölümünün diğer indirimler kısmında göstermek suretiyle beyan edeceklerdir. Bu kapsamındaki mükelleflerin, ikinci geçici vergi dönemine ilişkin beyannamelerini, yukarıda belirtilen esaslar dahilinde, enflasyon düzeltmesi öncesi oluşan kar veya zarara göre geçici vergi matrahlarını düzelterek vermeleri gerekmektedir. Düzeltme işlemlerinin beyanname verme süresi içinde, 6 Eylül 2024 Cuma günü sonuna kadar yapılması durumunda herhangi bir vergi cezası veya gecikme faizi ödenmeyeceği tabii iken Gelir İdaresi Başkanlığı tarafından yayımlanan 29 Ağustos 2024 tarih VUK 173 2024 11 sayılı Vergi Usul Kanunu Sirküleri 173 ile 2024 2. Geçici vergi dönemine ait geçici vergi beyannamelerinin verilme ve ödeme süreleri 13 Eylül 2024 Cuma günü sonuna kadar uzatılmıştır. 19 Ağustos 2024 günü sonuna kadar verilmesi gereken 2024 2. Geçici vergi dönemine, Nisan-Mayıs-Haziran, ait gelir ve kurum geçici vergi beyannamelerinin verilme ve ödeme süreleri en son 23 Ağustos 2024 tarihli ve VUK 172 2024 10 sayılı sirküler ile 6 Eylül 2024 Cuma günü sonuna kadar uzatılmıştı. Bu defa, resmi gazetede yayımlanmak üzere gönderilen 563 sıra nolu Vergi Usul Kanunu Genel Tebliğ ile yapılan düzenlemeler de dikkate alınarak, 6 Eylül 2024 günü sonuna kadar verilmesi gereken 2024 2. Geçici vergi dönemine, Nisan-Mayıs-Haziran, ait gelir ve kurum geçici vergi beyannamelerinin verilme süreleriyle bu beyannameler üzerine tahakkuk eden vergilerin ödeme süreleri 13 Eylül 2024 Cuma günü sonuna kadar uzatılmıştır.
Söz konusu uzatma, ilgili geçici vergi dönemi itibarıyla beyanname verme tarihi 6 Eylül 2024 günü sonu olan özel hesap dönemine tabi mükellefleri de kapsayacaktır.